Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Efendim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam döneminde şu gördüğünüz mescidin olduğu yerde sevgili Peygamberimizin bizzat çalışarak yaptığı mescit vardı. Ve çok basitti. Böyle ışıklar yoktu. Işık için hurma kabukları toplanıyor, mescidin bir köşesinde yakılıyor ve onun ışığında namaz kılınıyordu. Ashabtan Temim Eddari diye bir zat var. Bu zatın, bu sahabinin Akabe, o birinci Akabe beyatında bulunan altı kişiden biri olduğu söylenir. Aslen Filistinlidir ve ticaretle meşguldür. Şam civarına gidiyor ve Şam'dan gelirken de bir kandil alıp geliyor. Getirdiği bu kandilleri Mescid-i Nebevi'ye asıyor. Hatta şöyle rivayetler var. Allah Resulü bunu görünce, bu yeniliği görünce bunu kim getirdi diye soruyor. Ya Resulallah, Temim getirdi diyorlar. O ticaretle meşgul. Şam'da böyle bir kandil varmış, oradan getirdi diyorlar. Allah Resulü o dünyada bizim mescidimizi aydınlattı. Allah da onun ahiretini aydın eylesin, ışık eylesin diyor. Yine Temim Eddari Hazretleri sevgili Peygamberimizin ayakta hutbe okuduğunu, ashabına ayakta hitap ettiğini görüyor ve üç basamaklı bir minberin yapılması teklifinde bulunuyor ve yapılıyor. Temim böyle ileri görüşlü biri ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bu gelişmelere, bu yeniliklere evet diyen ve bu yenilikleri getiren, düşünen ashabına da iyi muamelede bulunan, onları tebrik eden bir peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Efendim, bugün de Temim'i, Temim Eddari Hazretlerini anmış olduk. Allah rahmet eylesin. Yine Medine-i Münevvere'den Sevgili Peygamberimizin huzurundan, hemen ravzasının yanı başından selam, sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.